Ahiret. Ha onu diyordum. Günümüzün bence en büyük problemi bugün burada. Yani sanki ölmeyeceğiz ve sanki dirilmeyeceğiz. Halbuki Kur'an bizi devamlı ayıktırıyor. Mesela Cenab-ı Hak ayeti kerime ilel ibili keyfe hulikat, devenin yaratılışına baksana diyor. Hakikaten deve enteresan bir varlık. O örgüç var sırtında ya. Hayvancağız on beş yirmi günlük yola çöl şartlarında çıkar. Gerçi bugün e, otomotiv sanayi geliştikten sonra deveye de belki ihtiyaç kalmadı bu kadar kervan, bu kadar yol. Ama geçmişte enteresandı. on günlük, on beş günlük yola hayvan yürür. O örgüçünde bütün besinini, suyunu stok eder. Ne kadar gideceğini hissi kablel vuku, efendime söyleyeyim, anlardı. Allah buyuruyor ki, ya bu bir hayvan neticede. Ona bakıp da ibret al diyor. Gör yani. Benim gücümü, kuvvetimi gör. Hayvan bunu düşünüyor, bunu yapıyorsa demek ki buna yaptıran bir ilahi irade var. Sonra dikkat ederseniz devenin ayakları çöl şartlarına uygundur. Bizim ineğe getir, o çöl şartlarında yürütemezsin. on gün değil, on saat yürüte hayvan ölür. Niye? Tırnaklıdır, batar. Bir daha çıkartamaz ayağını. Ama e, devenin ayakları pabuç gibi, böyle şamar gibi diyelim, e, o şartlara uygundur. Mesela deve dikeni dediğimiz o dikeni inek yediği zaman rahatsız olur. Deve çok rahat onu yiyebilir. Dudağının ortasında bir yarık vardır. Sanki o iklimi, sanki de o iklimin şartlarına göre. Şimdi bütün bunlar tesadüfi olabilir mi diyor Cenab-ı Hak. Düşünsene diyor. Ve yine Kur'an-ı Kerim'de bir tane iki tane değil çok ayetler var. E, bir insanı, biz insanı diyor bir kokmuş su damlasından yarattık. Neticede şu gören, işiten, muhakeme eden, ne bileyim bu kadar icatlar, keşifler yapan hep insanın. Yani bizim eserimiz. Ama senin aslında evelem yaral insan enna halaknahu min nudfe, bir kokmuş su damlası. Bir meniden ibaretsin diyor Allah. Şimdi kalktın haline bakmıyorsun da bana isyan ediyorsun.
Bu yani bu kadar kabiliyetin bir damla su içerisinde bulunması mümkün mü? İşte Allah onu orada o, o hazine haline getiriyor onu ve tohum gibi yeşeriyor. Kısaca Kur'an'ın beyanları bize bu hayatın tesadüfi olmadığını ve bunun mutlaka sonunun geleceğini, artı dirileceğimizi, hesap vereceğimizi, yaptığımız her zerrenin ne olursa olsun.